İmam Hatip liselerinin yönetimine, lütfen buraya dikkat kesilir misiniz hocam? Lütfen buraya dikkat kesilir misiniz? Arkadaşlar çok önemli. Bu ve buna benzer bir soru bekliyorum bakın. 2025 AGS'de bu ve buna benzer bir soru bekliyorum. İmam Hatip liselerinin yönetimine ve öğrencilerinin eğitim ve öğretimine yönelik politikalar belirlemek ve uygulamak, öğretim programları, ders kitap ve araçları geliştirmek aşağıdaki birimlerden hangisinin görevidir? Arkadaşlar seçeneğimiz kuzu gibi yatıyor. Din Öğretimi Genel Müdürlüğü. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı birimler programları, ders kitaplarını hazırlar, TTK'nın onayına sunar. Buradaki birimimiz Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'dür. Bu ve buna benzer bir soru ile karşılaşırsanız şaşırmayın.